Haddim değil. Tabii benim haddim olmaz. Çünkü ben kızım baba. Senin ancak oğlunun haddi olur bu evde. Onun da haddini nasıl aştığını hepimiz gördük. Şimdi ne yapacaksın baba? Oğlun da gitti. Ah ne yazık, kızlarına kaldım baba. Çünkü biz dünyanın en hayırsız, en iş bilmez evlatlarıyız ya.
Öyle demek istemedi Şükran.
Bana babamı anlatma Kerim. Onun sadece oğlu var. İyi ki olmuş. Biz dış kapının mandalıyız. İşle güçle ilgili tek bir laf edemeyiz.
Of Şükran.
Vildan değil mi?
Vildan?
Ablam!
Ah!
Vildan!
Vildan! Vildan!
Kolum! Kolumu tutma!
Yavaş. Tamam.
Kolum, kolumu! Bir de çocuk değilim diyorsun, şu haline bak. Kerim, kucağına alsana şunu. Yavaş, yavaş.
Hop! Hadi.
Nuriye!
Kapıyı! Kapıyı!
Nuriye!